Aksaray Spor yenmiş. Ya Aksaray Spor adamdır ya. Hala lider değil mi? Diğer, diğerleri bok yesin. Abi lider hem de puan farkıyla. Aslanım benim ya.
Not attempt to board the helicopter.
Fenerbahçe kurban olsun sana.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi.
Neyse iyi.
Sen biraz gerildin mi?
Ya aptal bir kardeşim var. Daha ne olsun? Takım da yenildi. Hepsinin gerginliği var. Nefes de alamıyorum. Yine bu pezevenk yüzünden.
Sensin.
Kes. Cevap verme. Gelir döverim bak. Hudut mu geldi?
Evet.
Ta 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 ta.
Kanka bir bana bakar mısın?
Sen kimsin? Evet.
Sen kimsin lan?
Tamam.
Kanka o boynuzun sana neyse.
Aa, benim küçük ponim niye öyle diyorsun?
My little pony, my little pony, what is friendship?
Girme fazla, girme fazla. Şey var, kali var orada.
Kanka özelliğini kullan. Ateş yağdır onlara. Helal, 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 helal. Sen baya kötü gripli olmuşsun. Gripsin değil mi?
Kanka ne olduğum belli değil. Sıkıntı şu. Burnum kapalı. Başka hiçbir şey yok. Aptal kardeşim ne getirdiyse arkadaşlarından. Teyzemgilden bir tane spa varmış. Hasta onunla oynamış herhalde. Ondan getirmiş. Bizim evde bir hafta hasta oldu bunlar. Benim bağışıklık biliyorsun dirençli. Ben bir hafta bunlardan kapmadım. Sonra nasıl oldu etti bilmiyorum. Annem de hasta olunca herhalde yemeği hohladı.
Yemeğe hohladı nasıl bir teori?
Ya istemsiz olsa da kanka yani nefes. Ben ondan kaptım büyük ihtimalle ama bir hafta direndim. Amına koyayım korona da böyle oldu. Sırada ne var acaba? Kardeşimle gurur duyuyorum. Botu boku eve getiriyorum.
İçerideki tüm pisliği eve getirdin. Kanka buralar kapanmamış.
Kanka siktir et diyeceğim de yani. Vallahi de artık ne diyeceğim şaşırıyorum. Oğlum bura niye açık? Aptal çocuğu açıp kapatmayı unuttu orayı. Volkri Allah belanı.
Allah kahretmesin, özelliği yanlış kullandım.
Adamın üstüne mi koştun?
Evet. Nasıl da tanıyor beni ya.
Özelliği yanlış falan kullanmadın. Adamı düşürmeye çalıştın. Açtın şu kodumun penceresinde. Eren misin? Ne aptalsın? Seni falan bilmem ama burası bana tutması en kolay yermiş gibi geliyor.
Takım arkadaşlarına da bağlı biraz.
Ben varım kanka, daha ne istiyorsun? Kan yukarıyı difüzlamadım. Kanka mal mısın ya? Drone'u kırdırtmadın bana.
Five seconds left.
Neyse.
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Aptal kapkan ya. Kapatmıyor yukarıyı. Ben gideyim yukarı kapatayım.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Bomb located by Op four.
Lan kapkan ne aptal orospu çocuğusun ya. Sen ne aptal orospu çocuğusun. Nerede o kapatılacak yer?
Bomb defuser in place.
Ne demek nüfuzları koyuldu ya?
Ten seconds to insertion.
Vay amına koy. Tamam sal artık peşime bandit.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Abi buradaki ölüşünü hatırlıyorum. Hatırlıyor musun sen? Ha gelmiyor bile. <laughs> Öldün hiç mi gelmiyorsun daha önce?
Hayır.
Ya siktir git.
Abi gir işte be.
Sana seker kanka, dikkat et. Headshot yersin.
Ağzından bal damlıyor be. Ya gitti yine blitz aldı ya. Abi kalkanı kullanmayacaksan niye blitz alıyorsun ya? Gözünü seveyim ya.
<laughs> Amına koyayım çocuğuna kanı verdi ya.
The defuser has been recovered. You must recover the defuser. The defuser has been secured.
Bu ne abi?
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
My dreaming was that you, Harrington.
Kanka kayıttayız biliyorsun değil mi?
Yeah.
İyi tamam.
Ne olacak? Hangi aptal orospu çocuğu sıktı bana?
Sonra.
Düşünsene Tuna'nın kafasının olduğu bir sayaç var ve sen her bağırdığında artıyor bir tane.
Başka bir kafa koyacağım ona da.
Ananı.
Onun s- Oğlum kim açtı orayı ya?
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Abi bugün şov yapıyor ya. Glass Dog abi falan. Dynamic eli saymıyorum.
Need to use your drone to locate a bomb.
Dynamic güzel verdi ama bu sefer de karşı taraf şeyine denk geldi. Bizimkiler aptal gibi böyle sıka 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 giderlerse adamlar da gelir yani.
Girişte veriyorlar tabancayı, sıka sıka ilerliyorsun.
Ağınız kötü. Pardon. Driver'ınız.
Nasıl olabilir ya? Şurada duruyor ya.
<laughs>
Gülme. Gülme. Lan gülme.
Onu...
Friendly operator standing.
Ah! Biliyordum orada olduğunu. Öyle düşün.
Ya abi Goyo verdi. Bırakın şunu Goyo ya. Abi bu operatörü satamıyor muyum? İstemiyorum abi, istemiyorum. Böyle bir operatör istemiyorum. Satmak istiyorum.
Protect the bomb.
Ay çok eğleniyorum.
A- ama haksızlık bu.
<laughs>
Abi kanka
Koy, koyuyor mu? Dur bakmıyorum. <laughs>
ya istemiyorum. Bu operatörü nasıl silebilirim?
Oğlum sen bir kere benim nasıl üstümdesin lan?
İnerim kanka, merak etme. İstediğimde olsun.
İn lan. İn lan hadi. Neredesin? İn hadi.
Tamam yani elimde olan bir şey değil. Birazdan sen geçersin benim birazdan. O yüzden diyorum.
Tabii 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 tabii. Tabii. İnanma seviyemiz.
Lan! Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ya abi girdi şeye. Abi köy ne yapıyor? Maestro. Kanka Clash'a iki kişi dalırsa dalırsak yalnız.
Hep bir erzak odası.
<laughs> Dalarsak bence halledebiliriz.
Sen dalırsan halledersin kanka da ben dalarak halledemiyorum.
İki kişi diyorum. İki kişi. Bir yanıma adam lazım.
Koyayım nasıl bir takımdayız ya? Yazık. Kapkana girecek yer bırakmadım. Sona kalan Fuse olabilir mi?
Yatak. İçine girmeksen, beni delirtmemeksen, ben de sana sokmamak kolonya şişesi. Hadi.
Kanka. <laughs> İyice ben mi?
Kapa çeneni. Sen değil.
Tamam.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Sen Goyan dostu otur.
Bomb defuser in place.
Ya bu çocuğu ya. Sen her seferinde aynı şekilde beni öldürmek zorunda mısın ya?
Failed. All friendlies were eliminated.
Abi Maverick var odada ama nerede bilmiyorum.
Hello there.
Artık Goyo veremez kanka.
Allah razı olsun ondan.
Kanka müjdemi isterim.
Hı.
Goyo vermemiş.
Oğuz mizaj ya. Öf.
Merhaba canım. Bu kadar zor mu bu?
Be advised your drone has located a bomb.
Haydır Allah. İşte bu. <laughs> Anasını ya, Mira var.
Kanka dur.
Oluruz.
Ne oluyor kardeşim?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bu tantana?
Korkuttun beni ya. Ağzımı bozmak istemiyorum, yemin ediyorum var ya.
Bunların hepsi kayıttayız diyor oluyor.
<laughs> Doğru.
Kestik.